Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Krem eğitim. Bakalım. Imposter kim? Ne oldu oğlum lan? Ne ara birisini öldürdü? Ben bunu suçluyorum. Çünkü birisinin öldürdüğünü hemen nasıl buldun? Bir şeyler yiyorum yani. Nutella Nutella yiyorum. Ha, Torku bana da yiyorum şu an. Kaşıkladım bir tane. Enes Batur'un bir tane videosunu izliyordum. Oradan canım çekti. O yüzden. Bunu atamıyorum, bunu atamıyorum, bunu atam. Bak kime atayım ben? Heh. Bunu atam bari. He, Juso gitti. Juso var ya, kesin Blackpink'ten esinlenmiştir. Bu arada Blackpink grubunun hayranı falan filan değilim. Ablam hayranı. Geliyor. Dans ediyor. Kim elektrikleri kesti lan? Şalterleri kim indiriyor? O şaltere indireni bulursam var ya. Tepikleyeceğim, tepikleyeceğim. <laughs> Arkasına geçeceğim. Bir tane yumruğu vuracağım. Bir tane tekmeyi vuracağım. Görecek. Oldu. Var. Bura. Oğlum bura ne lan? He he. Nereye geldik lan? <laughs> Yeni turda bak. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar birkaç gün gecikti Kadınlar Günü'nü kutlamaya ve herkesin Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar. <clears throat> Kadına şiddete hayır. Bakalım kim impostormuş. Şu yeşilli olanın olduğunu biliyorum ama. Ha, şu Nurtaç. Göreceğiz bakalım.
Sen öldün diyor. Şu taslarım aslanım. Gözlerimi tamamla diyor. Hadi benim impostor kaldı. Ha, yine ekran gitti ya. Kimin impostor olduğu belli. Nurtaç. Diğer tura görüşürüz işte. Diğer turda buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer tura birlikteyiz. Diğer turdayız. Yine alamadık anasını. Lan Çinlilerin Avrupa sunucusunda ne işi var lan? Çinlilerin, Korelilerin Avrupa sunucusunda ne işi var? Lan oyuna daha yeni başladım ya. Ben de bu adam niye report etmiyor diyorum ya. 3 kişi mi yuh anasını. Neyse. Oyun hadi başlasın bir türlü ya. Bir türlü başlamadı oyun ya. Az önce lan yine impostor olamadım ya. Lan yürü git. Şuna bak ya. Geldi baş belası.
Arkadaşlar, Among Us'ta yaşadığım bir anımı anlatayım size. Şimdi bir oyuna girdik. Tamam mı? Birisinin ismi Imposter. Tamam mı? Sonra Imposter left the game yazınca biz de gerçek Imposter, yani normal Imposter çıktı zannettik. Oyundan çıktık. O kadar güldük ki biz. Reaktörü susturalım. Oğlum, şafak operasyonu mu düzenliyorsunuz lan? Tek tek öldürüyorsunuz hepimizi. Hangisi biliyor musun? Q, Pumba, Imposter bence şu üçü. Veya Ali, Mia, şu da olabilir. Ben rastgele atıyorum, direkt şunu atıyorum. Tahminlerim biraz doğru çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadarmış. Mutlu. Yani okulunuzun iyi geçsin, notlarınız yüksek gelsin. Amin. Hadi bay bay arkadaşlar.